Fatih. Neden senin doğum gününü böyle bir artı bir Tuzla'daki evinde kutluyoruz? Hiç anlamadım. Ah, yeterim. Şehrin hayatı beni boğuyor biliyor musun? Yani o şehrin hayhuyundan kaçıp böyle kafamı dinlediğim ikinci evim burası. Adeta sığındığım küçük bir liman burası. Seni de burada kutlamak istedim. Ay <laughs> demek ki siz batılı insanlar bunu seviyorsunuz. Böyle sakin falan değil mi? Batılı derken? Ha? Senle tanıştığımızda dedin ya ben yarı aslan İngiliz asıllıyam diye. Ha sen onu diyorsun. <laughs> Kusura kalma ya. Ben de sık sık unutuyorum bunu. Evet. Benim dedem Arsenal'ın köylüsüydü. Kendisi orada bayağı önemli bir toprak ağası. Şey aman duk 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 duktu. Aa, sen de mi toksun? Benim de içimde bir duk var ama. <laughs> Ben daha çok kendimi tabiata, doğaya verdim. maybalara, bitkilere. Sen ne iş yapıyorsun Hayati? Kabzım alım. <laughs> Meyvadan, sabzadan ve senin gibi çilaklardan anlarım kız. <laughs> Vallahi şu tatlı dilinle şu tipini kapatıyorsun ya. Benim ağzım da iyi laf eder ha. <laughs> Kapı. Kapı Dur bayım ya. Kim acaba? para. Ay ben seni yakaladım. Sen... Sen yine beni aldatıyor musun? Kim bu kız, bu kız, kim bu kız? Senin masken nerede? Aman. <laughs> aman, seni yakalayacağım bir aceleyle takmamış mıyım? Oldu mu şimdi ya? Aman dur ya. Allah aşkına oldu mu ya? Ya uzmanlar sürekli uyarıyor maske mesafe tamam hijyen diye. Allah aşkına git bakayım. Tamam, Hadi. aman. Allah Allah. Pardon, bu, aman, ne aman, aman. bu ne ya? Bu ne ya? Hayati. Ne oluyor? <laughs> ne oluyor? Korona oluyor, korona. Aa, bunlar gibi yüzlerinden işte böyle her yere virüs bulaştırıyorlar. Ondan sonra efendim vaka sayısı niye artıyor ya? <laughs> oh. Hayati. Ya Hayati, hadi ben maske takmadım. Sen karına çoktan boynuzu takmışsın. Şuraya da oturuyorum. Hadi bakalım. Hayati, siz, siz. sen evli miydin? Evet. E niye bana ben evliyim yeter demedin? Ben niye evliyim demedin. Peki sen niye bana evli miyim değil miyim diye sormadın? Bak. <laughs> Aa, Çok doğru söylüyorsun. Hmm. Hiç aklıma gelmedi. Özür dilerim. Ya, işte bunu sormuyorsunuz. Ondan sonra evli adamlar geliyor, size yazıyor. Ya böyle bir kalıp sorulmaz diye bir kaide mi var? Böyle bir görüş mü var ya? Allah aşkına mutlu olmak için bu kalıpları devirmeniz lazım. Sus. Mutlu olmamız için senin boynunun devrilmesi gerekiyor. Anladın mı hayatım? Hadi o sormadı. Sen evli olduğunu söylemeyi niye tercih etmedin? Şu anda acaba tercihlerimden dolayı sorgulamıyor muyum ben? Hayati, turist görmüş taksici gibi dolandırma lafı. Ne oluyor? Anlat burada. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Allah aşkına hakikaten biri bana söyleyebilir mi ya? Ne oluyor burada ya? Ne oldu bize? Allah'ınızı severseniz biz niye bu hale geldik? Ha? İş yerinde kavga, otobüste kavga, evde kavga. Bu ülke niye bu hale geldi? Biz niye bu hale geldik? Allah aşkına bana açıklar mısın Naime? Ne oldu bize? Biz niye bu hale geldik? Evet ya, biz niye bu hale geldik? Hep böyle kavga, herkes de bir stres. Manasız bir gerginlik var. He, eskiden bir mahalle kültürümüz vardı ya. Hı? Ne oldu bize? Niye bu hale geldik? Valla ben işte bir hayvanla evlendim. <laughs> o hayvan beni defalarca aldattı. <laughs> Geldi de özür diledi. Ben defalarca affettim. O affetmedi. Her bulduğuna gitti. Her bulduğuna gitti. Ah şimdi de sıra sende. Yeter. Ama ben yeter. Ben seni bırakacağım. Öyle mi? Öyle. Sen zaten... zaten benden ayrılmayı kafana koymuşsun. Seni aldatmamı bahane ediyorsun bence. <laughs> yüzsüzlük bir cümle olsaydı eğer, işte bu cümle olurdu. Ulan sen şimdi bariz beni aldatmıyor musun hayat diye. Ben sana soruyorum, aldatıyor Bey. muyum? Bak. Ha? Ben sana soruyorum, ben seni şu anda aldatıyor muyum? Bak, şehir hayatının bize dayattığı güvensizlikler bunlar. Oh. 1960'lı yıllarla beraber... <laughs> ...Kırsal'dan şehre göçle birlikte... ...kendi güvenli alanlarımızın peşine düştük. Anlatabiliyor muyum? Başkalarına karşı hep bir güvensizlik, hep bir şüphecilik. Hatırlar mısın Naime? Ay. Biz köydeyken kapımızı bile kilitlemezdik. Ay. Ben neden kapımı kilitledim ki? Şimdi evime gideyim. Anahtarı çekeyim de kapım açık kalsın. Ay Allah'ım ya! Bazen aldatıldığıma değil de böyle zekalara tercih edildiğime daha çok üzülüyorum. Ay. Halbuki geçen dur. olmuş koydayı taktığında her şey farklı olacak demiştin. Aa, ne güzel söylediniz. Aynısı bende de var. Ulan bari farklısını alsaydın Hayati. Bir alana bir bedavaydı. ne oldu şimdi? Ailemizin ekonomisini düşündüğüm için şu anda suçlanıyor muyum acaba? Karınla metresine aynı kolyeyi aldığın için suçlanıyorsun. Aa, yok. Siz yanlış anladınız. Ben metresi değilim. Öyle mi? Ben sevgilisiyim. Kız itiraf etti. Sevgilinmiş. Ben sevgilim değil mi dedim? Ben sevgilim değil mi dedim? İnsanın böyle bir sevgi beslediği, sarıldığı, kucakladığı herkes onun sevgilisi midir acaba? Evet. Öyle mi? Evet. O zaman alt kattaki Nuri Bey de benim sevgilim. Köpeği Geoffrey de benim sevgilim. Sitemizin bahçesindeki erik ağacı da benim sevgilim. Yeter de benim sevgilim. Kusura bakmayın. Bu kadar sevgi dolu bir insan olduğum için hepinizden özür diliyorum ve ben gidiyorum. Kusura bakmayın ya. Ay, güle güle. Güle güle koca yürekli insan. Elveda Hayati. Çok... Ya Hayati. Buraya gel. Özür mü dileyeceksin? Hayati şuraya gel. Rüke beni sinirlendirme. Beni sinirlendiriyorsun sen. Pardon, bence boş yere sinirleniyorsunuz. Pardon. Biraz sakin olun, gevşeyin, rahatlayın. Hayati çok sevgi dolu bir insan. Eğer bu kadar sevgi dolu bir insan olmasaydı... ...sadece benim doğum günüm için bana bu hediyeyi verir miydi ki? Ne, ne aldı size? Gecelik. Gecelik? Öyle mi? Nasıl bir ilişki bu Hayati? Tek gecelik. Ne, ne diyor? Ya anlamıyorum ben seni. Ne diyor? Demek anlamıyor ha. O halde oturun, anlatayım dedim. Bak, anlatacak. Evet. Hayat. Oturun, oturun. Oturun. Ben şimdi problemi anladım. Oturun. <laughs> of! Oh. Bir gün... ...bir sığırcık kuşu... ...cik cik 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 cik... ...ötüyor. O arada... ...oradan bir kurt geçiyor. Kurt... ...sığırcık kuşunu görüyor. O o o o oluyor. Sonra da diyor ki ne? Sığırcık kuşu, sığırcık kuşu. Sen nasıl bir kuşsun diyor. Kuş da dönüyor. Diyor ki kurt, kurt. Artık sen de bir kuşsun. Aa, bu hikayedeki sığırcık kuşu ben miyim acaba? İşte o kuşla tek özelliğin beynin kızım senin. Benzer özellik beynin. Sen o gecelikten sırıcık kuşuna nasıl bağladın Hayati? O halde Çok anlatayım hayatı. da dinle. Hayati. Bir gün memiş bir ağacın dibine çömelmiş. Anası gelmiş demiş memiş demiş. Memiş demiş. Sen demiş nasıl bir çocuksun demiş. Memiş de demiş. Ana, ana demiş. Sen demiş nasıl bir anaysan demiş ben de öyle bir çocuğum demiş. Memiş. Ah! Oh. Hayati bu hikayedeki memiş ben miyim? <laughs> dil, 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 dil. anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele.